Evet arkadaşlar, bugün de bisiklet aksesuarı hakkında bilgiler vereceğim. Şimdi şöyle bir cihaz var arkadaşlar. Kurulumu her şeyle birlikte 200 lira. Bu ne işe yarıyor? Bakın şimdi sinyal veriyorsunuz. Arka koltuğun oraya koyuluyor. Sola sinyal veriyorsunuz. Aynı zamanda şurada korna özelliği var. İki tane pili mevcuttur. Şurada bir vidası var. Bunu söküyorsunuz. Alıp iki tane kalem pil takıyorsunuz. Burayı arka koltuğun oraya koyuyorsunuz. Takılıyor zaten. Bu ön seleye takılıyor. Pili buraya koyuyorsunuz. Burada hiçbir işiniz yok. Sadece şu vida inşallah takarken güzel sıkıştırırsanız o illaki oturur. Şöyle dik olmasına gayret edin. Durum öyle. Bu da arka, bakın fren telinin oraya koyuluyor. Böyle 10 numara güzel bir cihaz arkadaşlar. Şöyle de başka farklı özellikler de var. Akşam fark edilmen için görüyorsunuz. Adamlar yapmışlar. Evet. Kanala abone olmayı unutmayın, video yararlı olduysa. Hayırlı günler diliyorum.